Merhaba sevgili hanımlar. Hepinize hayırlı günler. Bir Dilek Tut YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel örneğin anlatımını yapacağım. Şöyle güzel bir örnek, istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Özellikle bebek örgülerinizde. Şöyle de arka yönü. Örmesi çok zevkli. Şişlerim 4 numara. Yünüm şöyle hırkalık bir yün. Kalın bir yün. Ben size şimdi örneğin anlatımını da yine 4 numara şiş ve aynı yünle yapacağım. Hadi şimdi örneğin anlatımına hep beraber başlayalım. Hepinize kolay gelsin. Şöyle yine 4 numara şişlerim, aynı yünüm. Birkaç tane ilmek atalım şişimize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane ilmek attım. Ben bunun alt sırasına, bunu da örnek amaçlı, göstermek amaçlı başladım. Bir sıra lastik ördüm ama yine de kıvrılma yapıyor. En az şöyle şu kadar bir lastik örün, ne örmek isterseniz. Çünkü şöyle kıvrılma oluyor. Ya horoşe ya da lastik. Ördüm. Şimdi 4 sıra, şu arada 4 sıra düzümüz var. O düzümüzü arada 4 sıra örüp gelelim. Ben hemen örneği kuracağım için lastik geçmiyorum. Arka yönden ters olarak bütün ilmeklerimi beraber öreceğim. Pamuk gel. Gel oğlum. Birinci sıramı ördüm. İkinci sıramdayım.
İkinci sıramı da ördüm. Oğlum, ne oldu? İki tane kuşum var. Düzlerimizi ördük. Şimdi örnek kurumuna başlayalım hep beraber. Baştaki ilmeğimi aldım. İpimi kendime doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpim arka yönde. Şu iki ilmeğimin içine değil de şu araya. Şöyle göstereyim. Şu araya bir ilmek çıkardım. Öne aldım ipimi. İki ilmeğimi beraber aldım. 3 tane ilmeğim oldu. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpim arka yönde. İlmeğin içerisine değil, şu iki ilmeğin aradan geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Bir tane üstüne doladım. İki ilmeğimi beraber aldım. İpim kendime doğru. Bir ters. Yine aradan geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Bir üstüne aldım. Üstüne alınca da bir ilmek artırmış oluyoruz. İkisini beraber yine kapattım. Öne aldım. Bir ters ördüm. Arka yöne attım. Yine aradan geçirdim. Bir ilmek çıkardım. İpi kendime doğru aldım. Doladım. İkisini beraber aldım. Bir tane ilmek ters ördüm. İki tane de kenar ilmek ördüm. Birinci sıramız bu şekilde. Arka yönden Önde ters ördüğüm ilmek arkada düz. Geldim bu örnek yaptığımız yere. Birinciyi ters ördüm ilmeğimin. İkinci ilmeğimi de ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi örmeden boşaldım. İpimi arka yöne attım. Bir düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters, ikinci ters, üçüncü ilmeğimi örmeden şişimi aldım. İpimi arka yöne attım. Aradaki bir düzümü ördüm. İpimi ön yöne aldım. Bir ters, iki ters, üçüncüyü örmeden aldım. İpimi yine arka yöne attım. Aradaki düzümü ördüm. Burada ters ördüğümü burada düz. İpim önde. Bir ters, iki ters, üçüncüyü örmeden aldım. İpim yine arka yönde. Düzümü ördüm. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Geldim örgümün ön yüzüne. Kenar ilmeğimi aldım. Aradaki bir tersimi ördüm. İpimi arka yöne attım. Bir arka sıradaki örmeden boşaldığım ilmeğimi yine şişime örmeden boşaldım. İpimi öne geçirdim. İki tane ilmeğimi ters ördüm. İpimi arka yöne attım. Boşaldığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden şöyle geçirdim. Aradaki yine tersimi ördüm. Yine geldim örnek olan kısma. Boşaldığım o ilmeği yine örmeden aldım. İpim arka yönde. İpimi öne aldım. İki ilmeği beraber ters ördüm. İki ters. İpi arkaya attım. Boşaldığım ilmeği ikisinin üzerinden geçirdim. Tersimi ördüm. Örmeden boşaldım ilmeğimi. İpim önde. Birinci ters, ikinci ters, ipim arka yönde. Şu şekilde üzerinden geçirdim. Yine tersimi ördüm. Boşaldım, örmeden öne aldım ipimi. Bir, iki tersi ördüm. Arka yöne attım. İlmeği üzerinden geçirdim. Tersimi ördüm.
Ve kenar ilmeklerim. Arka yönden tersleri ters, düzleri de düz olarak ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 2 tane ters, bir tane düz. 2 tane ters, bir tane düz. Birinci örneğimiz meydana geldi. Yine 4 sıra düz örgümüzü öreceğiz. Bir kere daha gidip gelince 4 sıramız tamam olacak. Dördüncü sıramızı tamamladık. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağız. Bir kez daha yapalım. Baştaki ilmeğimi boşaldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. İpim arka yönde. Şu aradan şişimi geçirdim. İki ilmeğin arasından. Bir ilmek çıkardım. İpimi öne aldım, doladım. İki ilmeği beraber Kapattım, kestim. İpim önde. Bir ters ördüm. Yine iki ilmeğin arasından şişimi geçirdim. Bir ilmek çıkardım. İpimi öne aldım. İkisini beraber kestim. 3 ilmek oldu. Öne aldım. Bir tane ters. İpim arkada. Yine iki tane ilmeğin arasına geçirdim şişimi. Bir tane çıkardım. Bir doladım. İkisini beraber kestim. 3 ilmek. Öne aldım. Yine bir tersimi ördüm. Şişimi aradan geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Üstüne doladım. 2 ilmeği kestim. Arka yönden düz ilmeğimi ördüm. 1 2 ilmeği ters ördüm. 3. ilmeği boşaldım. İpimi arka yöne attım. Aradaki düzümü ördüm. İpim önde. 1 2 ilmek ters ördüm. 3. ilmeğimi boşaldım. İpim arka yönde. Bir ilmek düz ördüm. İpim kendime doğru. 1 2 ters arka yönde, pardon, boşaldım. Arka yöne attım. Bir düz öne aldım. 1 2 ters, ilmeğimi boşaldım. 2 ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Ön yöndeyim. Bir arka sırada da boşalmıştım bu ilmeğimi. İpimi arkaya attım, pardon. Boşaldım. İpimi öne aldım. 1 2 öne attım. Üzerinden geçirdim. Bir ters ördüm. İpim arkada. İlmeğimi boşaldım. Bu boşaldığım ilmek de şişin aradan geçirdiğimiz ilmek. Öne aldım. İki tersimi ördüm. İpim arkada. Bu ilmeğimi ikisinin üzerinden geçirdim. Yine bir tersimi ördüm.
İlmeğimi boşaldım. İpim önde, iki ters, ipim arkada, üzerinden geçirdim. Tersimi ördüm. İpim arkada, öne aldım. İki ters, ipimi arkaya attım. Üzerinden geçirdim. Bir ters. Bunlar da kenar ilmek. İkinci örneğimizde bu şekilde meydana geldi. Arkadan geleceksiniz. 4 sıra yine gidip geldikten sonra tekrar örnek kurulumuna geçeceksiniz. Bu da büyük parçamız. Örmek isteyen herkese kolay gelsin. Hepinize hayırlı günler.